Tokat'ta önceki gün meydana gelen 5,6'lık depremin ardından gün ağarınca hasarın boyutu netlik kazandı. Depremin merkez üssü olan Sulusaray ilçesi drone havadan görüntülendi. Drone'un çektiği görüntülerde depremin vurduğu bölgelerde binaların yıkıldığı, cami minarelerinin düştüğü, kayalarla kapanan yolların iş makineleriyle açıldığı görüldü. Ekipler hasar tespit çalışmalarına hızla devam ediyor ve zarar gören bölgelere yardım ulaştırılması için koordinasyon sağlanıyor. Depremde ahırın duvarı yıkılan ve evinde çatlaklar olduğu için geceyi dışarıda geçirmek zorunda kalan vatandaşlar tedirgin olduklarını söyledi.
Vallahi aynı ağaç silkeler gibi oldu.
Evde miydiniz? Şu an ne yapıyorsunuz?
Şuradan kalkamadım ha şuradan. Sabaha kadar uyumadım ha, burada oturdum arabanın içinde. Vallahi bu tarafı da hep ahır komple uçtu. Hayvanlar kurt girer diye, burası köyün kıyısı ya. Kurt girer diye öyle ödüm bekledim burada bugün sabaha. Hiç uyumadım.
Eve girebiliyor musunuz ahıra ya?
Eve de giremiyorum, eve de giremiyorum. Her taraf çatladı baksana. Hep patladı, patladı. Hiç kiremit kiremit de yok. Allah sonumuzu hayretsin yavrularım. Ne olayım?
Tokat Valisi Numan Hatipoğlu depremlere ilişkin açıklamalarda bulundu. Vali Hatipoğlu hasar gören minarelerin gün içerisinde yıkılacağını ifade ederek sahadaki tüm çalışmalarımızı bugün akşam bitirmiş olacağız dedi.
Depremin ilk anından itibaren bölgeye intikal eden AFAD ekiplerimiz, UMKE ekiplerimiz buradaydılar. Sonraki gün yaşanan deprem sırasında da yine öyle, saat 18 sularında yaşanan depremde de bölgemizin yapısının doğrultusunda daha çok kerpiç evlerde gördüğümüz hasarlar var. Şu an itibariyle vatandaşlarımız haklı olarak evleriyle ilgili olarak tedirginler. Ama şu an itibariyle bölgede İçişleri Bakanımızın da gönderdiği destek unsurlarıyla beraber ilimizden ve civar illerden, ülkemizin değişik yerlerinden 740 görevlimiz şu anda burada bulunmakta. Sıcak yemek imkanından yine onun ötesinde ihtiyaçların her türlü şekilde giderilmesi hususunda gerekli çalışmayı yapıyoruz. Bu arada vatandaşlarımızdan isteyenleri misafirhanelerimize hazırlamıştık. Genel olarak vatandaşlarımız kendi bölgelerinde kalmak istediler. Bu doğrultuda da 1000 civarında çadırı şu an itibariyle dağıtmış durumdayız vatandaşlarımıza.
Ayrıca yine bölgeyle ilgili olarak gerekli lojistik her türlü çalışmayı yaptık. İçme suyunun riskli olabileceğini düşünerek bölgeye su sağladık, içme suyu sağladık. Vatandaşlarımıza kumanya hazırlıklarımızla birlikte yaklaşık 5000 kumanyayı bu bölgeye getirdik. İhtiyaç doğrultusunda dağıtıyoruz.
5,6 şiddetinde yaşanan Tokat depreminin ardından İzmir'in Seferihisar ilçesi açıklarında da 4,5 büyüklüğünde deprem meydana geldi. Afet ve Acil Durum Yönetimi Başkanlığı'ndan alınan bilgiye göre saat 11.02'de Ege Denizi'nde İzmir'in Seferihisar ilçesi açıklarında 4,5 büyüklüğünde bir deprem meydana geldi.
Hissettik, biraz sarsıldık.
Nasıl? Nasıldı?
Vallahi böyle bir ara böyle bir sarsıntı oldu. Biz herhalde dedik o Tokat'taki depremle ilgili bir şey olabilir diye ama o kısa sürdü yani, fazla sürmedi.
Korktunuz mu?
Tabii canım, insan hemen o ister istemez irkiliyor yani.
Yerin 6,97 kilometre derinliğinde oluşan sarsıntı İzmir ve Aydın çevresinde de hissedildi. Yaşanan deprem nedeniyle kısa süreli panik yaşandı.